Bugün iki yeni başlıktan bahsedeceğim. Birincisi Higher Time Frame kavramı, ikincisi ise Lower Time Frame kavramı. Higher Time Frame üst zaman dilimlerindeki market yapısını ifade ederken Lower Time Frame ise alt zaman dilimlerindeki market yapısını ifade eder. Burada bir yükseliş trendi görüyoruz. Bir impulsif hareketimiz mevcut. Bu impulsif hareketin düzeltmesi olan bir korektif hareketimiz var. Son impulsu geçen yeni bir impulsif hareketimiz mevcut. Bu impulsif hareketin ise düzeltmesi olan kırmızı eğik çizgiyle meydana gelen bir korektif hareketi mevcut. Market yapısını çizecek olursak bir impuls, korektif, impuls, korektif hareketimiz mevcut. Higher Time Frame'de ve Lower Time Frame'de zaman dilimlerini belirlemek bizim stratejimize kalmış bir durum. Örneğin ben zaman dilimlerini belirlerken, Higher Time Frame'i belirlerken dikkat etmem gereken durum Lower Time Frame'in daha düşük zaman dilimi olması. Yani Higher Time Frame'i ben eğer aylıkta belirliyorsam Lower Time Frame'im, yani daha düşük zaman dilimim günlükte olmak zorunda veya ondan daha düşük zaman diliminde olmak zorunda. Fakat ben burada bu çizdiğim market yapısının zaman dilimini günlükte belirlersem bunun lower time frame'i ise saatlikte veya iki saatlikte, yarım saatlikte olabilir. Bu bizim artık günlükte olan bir higher time frame'imiz. Ben burada son impulse hareketinin düzeltmesi olan korektif hareketin içerisine odaklanmak istiyorum. Normalde burası günlük zaman diliminde bir korektif hareket olarak adlandırıyorduk. Fakat alt zaman dilimlerine geçince, yani günlükteysek alt zaman dilimi ne oluyor? iki saatlik, saatlik, yarım saatlik herhangi bir zaman dilimi, yani kendi stratejimizin belirlediği bir zaman dilimi olabilir. Alt zaman diliminde yeni bir market yapısının oluştuğunu görüyoruz. Burada bir impulsif hareketimiz mevcut. Bu impulsif hareketin düzeltmesi, yani korektif hareketi. Burada yeni bir impuls, yeni bir korektif, yeni bir impuls, yeni bir korektif, yeni bir impuls şeklinde daha alt zaman diliminde farklı market yapısının oluştuğunu görüyoruz. Günlükteki bir higher time frame'de korektif hareketin içerisinde aslında lower time frame'e geçince yeni bir market yapısının olduğunu gösteriyor. Burada haritanın diline odaklanmak istiyorum. Morla gösterdiğimiz market yapısının zaman dilimi aylık. Maviyle gösterdiğimiz market yapısının zaman dilimi dört saatlik. Siyahla gösterdiğimiz market yapısının zaman dilimi otuz dakikalık. Öncelikle aylık olan morla gösterilen zaman dilimine odaklanmak istiyorum. Burada bir impulsif hareketimiz mevcut. Bakın şöyle bir impulsif hareketimiz mevcut. Bu impulsif hareketin düzeltmesi olan bir korektif hareketimiz mevcut.
Bu bizim higher time frame dediğimiz kavram oluyor. Yani üst zaman dilimi. Higher time frame'de son oluşan impulsif hareketin içerisine odaklanırsak, dört saatlik grafiğe geçip içerisine odaklanırsak burada yeni bir market yapısının oluştuğunu görürüz. Yani dört saatlik grafiğin market yapısının rengi neydi? Mavi. Bakın burada yeni bir impuls, yeni bir korektif, impuls, korektif, impuls. Aslında bir, iki, üç tane impuls, üç tane de korektif hareketin oluştuğunu görürüz. Aylık zaman dilimindeki impulsif hareketin içerisinde aslında neymiş? dört saatlikte üç tane impuls, üç tane de korektif hareketin olduğunu görüyoruz. <coughs> Eğer buradaki impulsif hareketi higher time frame olarak alıp içerisine odaklanacak olursak, otuz dakikalığa inersek burada tekrardan bir impulsif hareket, akabinde bir korektif, impulsif, korektif, impulsif, korektif. Yani burada da bir üç tane impuls, üç tane korektif hareket olduğunu görüyoruz. Higher time frame ve lower time frame'in zaman dilimlerini belirlemek bizim stratejimize kalmış. Bunu daha iyi anlayabilmek için spot altın ve dolar grafiği üzerinde bir inceleme yapmak istiyorum. Burada bir impulsif hareketimiz mevcut. Bu impulsif hareketin düzeltmesi olan bir korektif hareketimiz, akabinde son impulsu geçen yeni bir impulsif hareketimiz mevcut. Bu impulsif hareketin düzeltmesi, tekrardan son impulsu geçen yeni bir impulsif hareketimiz mevcut. Ve burada son impulsun nerelerine odaklanıyorduk? Dip ve tepe noktalarına. Eğer tepeyi geçerse yükseliş trendimiz devam ediyor. Eğer dibi kırarsa yükseliş trendinde olduğumuz için artık düşüş trendine geçmişiz diyorduk. Dibin kırılmasıyla beraber artık marketin yönü aşağıya diyoruz. Yani trendin yönü aşağıya eğilimli. Bulunduğumuz zaman dilimi günlük grafikte. Yani şu an her bir mum bir günü ifade ediyor. Ben daha alt zaman dilimlerine geçmek için günlük grafikten daha aşağı olan zaman dilimlerini arıyorum. Yani dört saatlik olabilir, iki saatlik olabilir, on beş dakikalık olabilir, iki saatlik olabilir. Ama benim uyguladığım stratejiye göre günlük zaman diliminin alt zaman dilimi ya iki saatlik ya da saatliği alırım. Ben iki saatlikte incelemek istiyorum. Yani alt zaman dilimine geçmek için. Ve son impulsif hareketin içerisini incelemek istiyorum. Bu bölgeyi daha dikkatli bir şekilde inceleme yapabilmemiz için buranın içerisini maviyle işaretliyorum. Günlük grafikteyiz. Daha alt zaman dilimlerine, yani higher time frame'den lower time frame'e geçmek için iki saatlik grafiğe geçiyorum. Yeni bir market yapısının oluştuğunu görüyoruz. Normalde burası günlükte bir impulsif hareket olarak almamıza rağmen daha alt zaman diliminde baktığımızda aslında yeni bir market yapısının oluştuğunu görüyoruz. Bir impulsif hareket, bu impulsun düzeltmesi, yeni bir impuls, bu impulsun düzeltmesi, yeni bir impuls, düzeltmesi, yeni bir impuls.